Nasıl bir şey böyle bu? Küçücük bir şey değil mi?
Ya, böyle bilmiyorum.
Metal mi ne böyle bu? Ya da başka bir şey. Bir insan oturuyor içinde, değil mi?
Allah vermesin.
Başka bir şey yok. İçinde ne var? Şu bisiklet mi varmış?
Keine Ahnung.
Lastenbikes.
Wie fährt der denn, Alter?
Sen bunu geç ensene, dikkat et.
Bunu geçemem ben.
Yok, bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim.
Geradeaus.
Tamam.
Alter. Bir yandan tır, bir yandan bu salak herif.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Junge. Çekme gidiyor. Sen kamera alsana artık. Abla geldik artık.
Biliyorum.